Evet. Şimdi e, Cem Karaca değişik dönemlerde değişik siyasi tavırlara e, sahip oldu diye iddialar var. E, kimileri sizin için halkın sesi dedi. E, kimileri ise köylülüğü özendiriyor diye eleştirdi. Kimileri solun sesi dedi, kimileri de hangi soldan bahsediyorsunuz diye eleştirildi. E, ve daha sonra e, on iki Eylül döneminde de siz bir anlamda sürgün hayatı yaşadınız Almanya'da yedi yıl e, ve bir dönem vatandaşlıktan da çıkartıldınız.
Evet. Çıkarıldım.
Tüm bu eleştiriler ve iddialar e, sizin siyasi tavrınızın e, çok net olmamasına da e, neden oldu. Bu yapılan e, eleştiriler ve tartışmalar neticesinde. Bugün Cem Karaca dününe baktığı zaman bugünkü siyasi tavrının ve görüşünün ne olduğunu net bir biçimde bize söyleyebiliyor mu acaba?
Ben söylemeyeyim buna, Bernard Shaw'un bir e, cümlesiyle cevap vereyim. Derler, ne derler, ne derlerse desinler. Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz, okunur kişinin rütbeyi aklı eserinden. Bu da bizden efendim, Ziya Paşa'dan.
Evet. Güzel bir özet cevap oldu diyorsunuz.